Haber merkezlerine aniden bir haber düştü. Tüm dünya basını şu an son dakika geçiyor.
Russian President Vladimir Putin dies.
Herkes ilk şoku atlatmaya çalışıyor. Büyük çöküşün ardından Rusya'yı toparlayan ama bunu yaparken de otoriterleşen ve genişleme yanlısı olan gezegenin en güçlü liderleri arasında gösterilen Vladimir Putin hayatını kaybetti. Dünyayı tekrar iki kutuplu bir yapıya doğru çekmeye çalışan Rus lider artık yok. Peki şimdi ne olacak? Kimin haklı, kimin haksız olduğundan ayrı, her iki tarafta toplanan kalabalığın büyüklüğüne bakarsak bugün dünyada en istenmeyen ve sevilmeyen insanın Vladimir Putin olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Putin çok büyük bir coğrafyaya yayılmış ve parçalı bir yapıya sahip Rusya'yı kesinlikle istikrara kavuşturdu. O başa geçmeden önce Rusya bin dokuz yüz doksan birdeki büyük çöküşün travmasını hala atlatamamıştı. Mafya yapılanmaları istedikleri gibi her yerde at koşturuyordu. Güçlü ve güvenilir bir merkezi yapıdan bahsetmek zordu. doksanlar Rusya'sında kaos ve suç her yerdeydi. Yüksek enflasyon oranları yüzünden halk gittikçe fakirleşiyordu. Kötü hayat koşulları nedeniyle ülkede ortalama yaşam süresinde ve doğum oranlarında keskin düşüşler yaşanıyordu. Bunların önüne geçmek için yapılan her reform işleri daha da kötüleştirdi. Ruslar bu döneme vahşi doksanlar derler. Kullandığı yöntemler tartışmalı olsa da Vladimir Putin ülkenin başına geçtiği bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana Rusya'yı kabul edilebilir bir istikrara kavuşturdu. Hem merkezi idareyi sağlamlaştırdı hem de ekonomiyi nispeten istikrarlı bir yapıya oturttu. Suç şebekeleri ve mafyalar ortadan kayboldular. Tabii bunları yaparken katı bir yönetim biçimi izledi. Medyayı ele geçirmekten çekinmedi. Tüm zenginleri etrafında topladı ve kendisine biat ettirdi. Muhalefete asla tahammül göstermedi. Rusya'da son zamanlarda Putin'e karşı çıkan en güçlü muhalif figür Alexei Navalny'ydi. Avukat olan Navalni, yazdığı blog ve YouTube'da yayınladığı videolarla Rus liderin ve yakınındaki kişilerin yolsuzluklara karıştığını iddia etti. Navalny'nin popülerliği arttıkça başı derde girmeye başladı. iki bin on yedide kimyasal bir saldırıya uğradı. Yüzüne atılan yeşil renkli sıvı nedeniyle sağ gözünde yüzde seksen oranında kalıcı görme kaybı oluştu. iki bin yirmide Rus ajanların kullandığı Novichok adlı bir sinir gazıyla zehirlendiği ortaya çıktı. Tedavi için Berlin'e giden Navalni, Ocak iki bin yirmi birde Rusya'ya geri döndüğünde tutuklanıp hapse atıldı. Gözaltındayken avukatları aracılığıyla Instagram üzerinden bir video yayınladı. Video sonrası yirmi üç Ocak ve otuz bir Ocak iki bin yirmi birde ülke çapında iki ayrı gösteri yapıldı. Putin'e karşı yapılan bu protesto gösterileri Rusya tarihinde yaşanmış en büyük gösteriler arasında yer aldı. Sovyetler Birliği'nin dağıldığı günden bu yana meydanlarda askeri araçlar ilk defa devreye attılar. Toplamda yaklaşık on bin kişi gözaltına alındı. Alexei Navalni tehlikesi bertaraf edildi. Fakat Navalny'nin ortaya attığı bir iddia var. Onun iddiasına göre Putin Rusya'nın kontrolünü ömrü boyunca elinde tutmak istiyor. Ülkeyi kişisel malı haline getirdiğini ve ülkenin zenginliklerinden yalnız yakın çevresinin yararlandığını da iddialarına ekliyor.
Putin'in mümkün olan son ana kadar koltuğunda oturmayı planladığı konusunda sadece Navalni değil, çoğu kişi hemfikir. Rusya'nın seçkinleri, zenginleri ve elitleri de devlet başkanını bu konuda destekliyor. Örneğin Vladimir Putin iki bin yirmi birde bir kanun değişikliği yaparak iki bin otuz altı yılına kadar liderlik koltuğunda oturum olanağına kavuştu. Ortalama yaşam süresinin yetmiş üç yıl olduğu ülkede Rus lider iki bin otuz altı yılında seksen dört yaşında olacak. Tabii ki kimin ne zaman son nefesini vereceğini bilemeyiz. Ama insan vücudunun bir gün toprak olacağı da kaçınılmaz bir gerçek. Rusya anayasaya sahip bir ülkedir. Bu anayasaya göre devlet başkanı istifa ederse, iş göremez hale gelirse ya da ölürse başbakan geçici olarak devlet başkanlığı vekilliğine atanır. Yasal seçim süresi olan doksan gün boyunca ya da yerine biri seçilene kadar Rus hükümetinin kontrolünü resmen devralır. Bu resmi bir prosedür. Fakat Rusya siyasetinde formaliteler hiçbir zaman önemli olmadı. İşlerin çoğunlukla kayıt dışı ve karanlık bir şekilde yürüdüğü ülkeden bahsediyoruz. Putin de kendisiyle çeliştiği zaman anayasayı aşındırma konusunda çekinmedi. Tüm sistemi tamamen kendi üzerine inşa etti. Onun varlığının ortadan kalkması demek, bugünkü Rusya'nın da sonu demek olabilir. Peki Vladimir Putin öldükten sonra tam olarak ne olacak? İlk önce koltuğa kalıcı olarak kimin oturacağına bakmamız gerekir. Joseph Stalin'in ölümünden bu yana ilk defa böyle bir otorite boşluğuna düşecekler. Vladimir Putin'in bir halefi yok ve bu konuda hem ülke içinde hem de ülke dışında ortak bir fikir de yok. Kendisinden sonra gelecek kişiyle ilgili bir isim telaffuz etmiyor. En ufacık bir ipucu bile vermiyor. Bir ara dünya basını eski başbakan Medvedev'i kendi yerine hazırladığını düşünüyordu. Ama Medvedev'in istifası ve iki bin otuz altıya kadar liderlik koltuğunda kalmasını sağlayan yasa sonrası bu teori boşa çıkmış gözüküyor. Putin öldükten sonra kağıt üzerinde bugünkü Başbakan Mihail Mishustin devlet başkanlığına vekalet edecek. Mishustin ülke siyaseti içinde gücü ve tabanı olmayan bir karakter. Başbakanlıktan önce tanınmamış bir vergi memuruydu. Başbakanlık görevi için onun ismini açıkladığında herkes şaşkına uğradı. Rus hükümeti içinde siyasi olarak en zayıf kişiliklerden biri olan Mishustin'in Putin olmadan o pozisyonda tutunması zor gözüküyor. Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin, Rusya'nın en önde gelen siyasetçileri arasında yer alıyor. iki binlerin başında ülkenin orta kesimlerinde bulunan Tümen Oblast'ının valiliğini yaptı. Oblast, Rus idari yapısı içinde eyalet anlamına gelir. Sobyanin iki bin beş ile iki bin on arası ise merkezi hükümette çalıştı. Başbakan yardımcılığı görevi de yaptı. iki bin ondan beri Moskova Belediye Başkanı'dır. Şu an teknik olarak görevi belediye başkanı olsa da ulusal düzeyde sözü geçen bir politikacıdır. Rus köşe yazarları Sergey Sobyanin için kendisinin ülke çapında çok sevilen bir siyasetçi olduğunu söylüyor. Putin'in ölümü sonrası Sergey Sobyanin devlet başkanlığı için ciddi bir aday olabilir.
Babası Tuva Türk'ü olan Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Putin'in ardından en popüler ve en etkili devlet yöneticileri arasında yer alıyor. Bazıları onu bugünkü hükümet içinde ikinci sıraya yazıyor. Güçlü bir kişiliğe sahip olduğundan söz ediyorlar. Tuva bölgesinde bir inşaat mühendisi olarak en alt kademelerde başlayan çalışma hayatında güçlü bir tırmanış gösterdi. Sovyetler Birliği'nin son zamanlarında Komünist Parti'de Ulusal İnşaat Komitesi Başkan Yardımcılığı görevine kadar yükseldi. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Kafkasya'daki çatışmalarda isyancı bölgelerin Moskova etkisi altında kalmasında başrol oynadı. Putin'in olası bir ölümü sonrası görevinden gelen güçle de merkezi yönetimin kontrolünü ele geçirebilme potansiyeli var. Bu üç ismin dışında bürokrasi içinde ya da dışında bulunan onlarca, yüzlerce kişi Putin sonrası o koltuğu ele geçirmek için her şeyi yapmaya çalışacak. Gerçek bir taht oyunları dizisi Rusya'da oynanacak. Putin öldükten sonra devlet başkanlığı koltuğuna oturacak kişiye göre Ukrayna'daki işgalin devam edip sona erme ihtimali var. Eğer yeni yönetim Batı'nın desteğini alıp koltuğunu sağlamlaştırmak isterse Ukrayna'daki savaş bitebilir. Bu hareket Rusya ekonomisine büyük bir nefes aldırır. Putin'in ölümüyle de Batı dünyası olanların faturasını ona kesip yeni gelen kişiye beyaz bir sayfa açabilir. Ekonomisi rahat bir nefes alan ülkede halk da tekrar dünyaya entegre bir yaşama geri döner. Bu koşullar yeni gelen kişiye hızlıca kazanılmış güçlü bir halk desteği sağlayabilir. Rusya'daki siyasilerin gerekirse Batı ile iş yapma ihtimali çok da uzak bir ihtimal değil. Örneğin Vladimir Putin iki binlerin başında İngiliz B B C'ye bir röportaj verdi. Bu röportajda Rusya'nın Avrupa kültürünün bir parçası olduğunu söyledi ve ülkesinin NATO'ya katılma olasılığının tamamen reddedilebilir bir durum olmadığını sözlerine ekledi. bin dokuz yüz doksan dokuzda Yeltsin'in ani istifası sonrası Cumhurbaşkanlığı vekilliğine atandığındaysa Batı'ya göz kırptı. O günlerde Rusya'yı medeni dünya olarak adlandırılan Avrupa'dan tecrit edilmiş şekilde hayal edemiyorum dedi. Sadece Rusya'da değil, dünyanın her yerinde siyasiler koltuklarını sağlama almak için yeri geldiğinde düşmanlarıyla işbirliği yapmayı kabul edebilir. Yeri geldiğinde ise en yakın ilişkilerde bulunduğu ülkelerle kanlı bıçaklı olabilir. Tabii tam tersi şekilde Putin'in izinden gidecek ya da ondan daha katı ve saldırgan bir tutum izleyebilecek bir kişi de yönetimi ele geçirebilir. Bu herkes için bir yıkım olur. Eğer siyasi istikrar bir türlü sağlanamazsa ve bir devlet başkanı ortaya çıkmazsa Rus ordusunun devreye girme ihtimali yüksek. Askerler meclisi ele geçirip devlet yöneticilerini kendi içindeki subaylardan seçebilir. Böylesine önemli kaynaklara ve doğal zenginliklere sahip çok geniş topraklara yayılmış ülkede ordudaki komutanların bölünme ihtimali de yüksek. Rusya ordusunda yaklaşık bir milyon aktif, iki milyon da yedek personel bulunuyor. Amerikalılara göre bu ordu yaklaşık altı bin tane nükleer silaha sahip. Putin'in ölümü sonrası Rus ordusunun bir iç savaş çıkarma olasılığı bulunuyor.
Rusya sınırları içinde yüz doksan beş farklı etnik gruptan insan yaşıyor. Bu etnik grupların bazılarının kendilerine ait özerk devletleri var. Çoğu Türklere ait olan bu özerk cumhuriyetler toplamda yirmi iki adettir. Özerk cumhuriyetlerinin her birinin kendi anayasası, meclisi ve devlet başkanları var. Yalnızca uluslararası ilişkilerde merkezi hükümet tarafından temsil edilirler. Vladimir Putin başta olduğu sürece bu özerk cumhuriyetlerdeki Rus etkisini ve Rus nüfusunu arttırmak için sistematik bir yol izledi. Örneğin Rusya'da sanayinin en gelişmiş olduğu yerlerden biri olan özerk Tataristan'da azınlık olan Rus nüfusu Putin'in politikaları sonrası bölgenin en kalabalık etnik gruplarından biri oldu. Vladimir Putin'in ölümü tam bağımsızlık için bu ülkelerin önünü açabilir. Ortaya çıkacak siyasi belirsizlikleri de fırsat bilen özerk devletler birbiri ardına bağımsızlıklarını ilan edebilir ve Putin'in ölümüyle Rusya dağılabilir. Hep mevcut siyaset içinde ve Rusya'da bir şekilde gücü elinde tutan kişiler üzerinden baktık olaya. Rusya'da üst düzey siyaset ve görevler bir bayrak yarışı gibidir. Dışarıdan geleni kabul etmekte zorluk çeker. Siyasi olarak bu kapalı merkeze muhalefet etmek de çok zordur. Alexei Navalny'nin başına neler geldiğini videonun başında anlattım. Fakat Putin'in ölümünden sonra dağılacak güç odakları karşısında ilk defa güçlü bir Rus muhalefeti görebiliriz. Bunun için en güçlü aday da yine Navalni. Gençler arasında son derece popüler olan Navalni hapisten çıkar ve en güçlü halk desteği olan kişi olabilir. Putin'in ölümünden sonra gelecek kişi eğer Ukrayna Savaşı'na devam ederse bir halk isyanı çıkabilir. Putin tüm eleştirilere rağmen Rus halkını bir arada tutan bir lider. Belki otuz otuz beş yaş altı Rus halkı ondan öncesini hatırlamıyor. Ama doksanlarla bugünleri karşılaştırınca Rusya'nın ekonomik ve siyasi istikrar anlamında ilerleme kaydettiği net bir şekilde ortada. Bugün Ukrayna Savaşı için uygulanan ambargo karşısında Putin'in bir yere kadar halkı ikna etme kredisi var. Fakat ölümünden sonra yerine geçecek kişi için Rus halkı böyle bir kredi açmayabilir. Putin'li günlerde ağır ambargo altında yaşayan halkın Putin sonrasında bunun için artık bir motivasyonu kalmayabilir. Böyle bir ortamda ufak bir kıvılcımın büyük bir isyana dönüşmesi kaçınılmaz. Sonuçta dünyayı kökünden değiştiren ve bugün bile hepimizi bir şekilde etkileyen Ekim devrimine imza atmış bir ülkeden bahsediyoruz. Çarlık Rusyası'nda yaşanan sefalete isyan eden halk, Vladimir Lenin önderliğinde çarı devirdi ve dünyada ilk defa sosyalist bir ülkenin ortaya çıkmasına sebep oldu. Putin'in ölümüyle birlikte Ukrayna Savaşı'na son verilse ve Rusya'ya uygulanan ambargolar kaldırılsa bile Rusya ekonomisi kökünden sarsılacak. Sovyetler Birliği'nin yıkıldığı günden bugüne kadar Rusya'da serveti elinde tutan kişiler o servetleri organik bir şekilde elde etmediler. Boris Yeltsin döneminde de Vladimir Putin döneminde de Rus zenginler özelleştirmeler sayesinde o varlıklara ulaştılar. Rus oligarklar olarak bilinen bu zenginler ellerinde tuttuklarının bedeli olarak Putin'e bağlılık sergilemek zorundalar. Eğer Putin'in istemediği bir şeye imza atarlarsa sonraki hayatları zindana dönüşebilir.
Rusya bir doğal kaynak ülkesi. Petrolden doğalgaza, değerli madenlerden imalatta kullanılan metallere kadar birçok kaynağa sahip. Rus oligarkların tüm zenginlikleri de doğal kaynaklardan geliyor. Ürettikleri bir ürün, ortaya koydukları bir marka yok. Putin'in ölümüyle birlikte devlet yapısı sarsılacak. Sonrasında ise kendilerini güvende hissetmeyen oligarklar tüm servetlerini yurt dışına götürecek ve bu da Rusya'da büyük bir nakit sıkıntısına yol açacak. Son olarak Putin'in ölümü sonrası Rusya dışındaki gelişmelere bakalım. Ölüm haberleriyle birlikte NATO ordusu yüksek alarm seviyesine geçecek. Rusya'yı çevreleyen tüm coğrafyalarda radarlar dikkatle takip edilecek. NATO yetkilileri özellikle nükleer füzelerin kontrolünün kime veya kimlere geçtiğini tespit etmek için yoğun bir mesai harcayacak. Nükleer silahların sadece Rusya'nın düşmanlarına karşı değil, içeride oluşabilecek bir çatışmada kullanılması bile tüm dünyada Pandora'nın kutusunun açılmasına sebep olabilir. Siz ne dersiniz? Putin sonrası Rusya nasıl bir yer olur? Cevaplarınızı lütfen aşağıya yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.